Merhaba Paşada.com takipçileri. Uzun zamandır sokak röportajlarına ara vermiştik ve gerçekten sokak röportajı yapmaya çok ihtiyacımız vardı. Biz de bundan yola çıkarak Mustafa Kemal Paşalara en çok neye ihtiyacınız var diye sorduk. Bakalım Mustafa Kemal Paşalar ne yanıt verdi? Nur abi, bugünkü sorumuz çok basit. Bugünlerde en çok neye ihtiyacım var?
Bugünlerde en çok vatanımızın sağlığına daha çok sağlığa ihtiyacımız var.
Sağlığa. Bugün bu soruya hep bu yanıtı mı alırız acaba Ahmet?
Virüsten dolayı evet.
Nasılsın Eylül Beren?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, çok kibarsın. Bugün ne soruyorum biliyor musun? Bugünlerde en çok neye ihtiyacın var diye soruyorum. Bugünlerde senin en çok neye ihtiyacın var Eylül Beren?
Dışarıya çıkmaya ihtiyacım var.
Dışarıya çıkamıyor musun?
Aa, çıkamıyorum.
Rahatça arkadaşlarınla oynayamıyorsun değil mi?
Evet, oynayamıyorum.
Okula gidiyor musun? Kaça gidiyorsun?
2'ye gidiyorum.
Ama onlar da kapalı.
Evet.
Ya bu virüsten bir kurtulalım artık ya. İnsanlara virüsten kurtulmak için ne söylemek istersin Eylül Beren?
Maskenizi takın. Evlerinizi sık sık havalandırın ve dışarıya çıkmayın.
Biz bundan kurtulalım artık. Eylül Beren'in söylediklerine dikkat edin ve biz bundan kurtulalım.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum sana.
Bir şey değil.
Görüşmek üzere Eylül Beren.
Bay bay.
Çok tatlısın. Görüşürüz.
Bugünlerde en çok neye ihtiyacım var? Şüküre.
Şükür.
Evet.
Her şeye şükür.
Hamd şükür, evet. Hamdolsun çok şükür diyerek morali yüksek tutma.
Morale o zaman.
Evet. Yani şükürle beraber.
Şükürle beraber hocam.
Ben hep zaman size de söylemişimdir belki. İnanmayan da olur, inanan olur. İnananlar hamdolsun çok şükür. Moral yüksek, inanmayanlar vicdanım var, moralim yüksek.
Melisa, bugünkü sorumuz çok kolay. Bugünlerde en çok neye ihtiyacım var diyoruz size. Siz ne yanıt veriyorsunuz bize?
Hafta sonu sokağa çıkma yasağının bitmesine, kaldırılmasına ihtiyacım var.
Niye, çok mu ihtiyaç sence?
Evet, bence çok ihtiyaç. Hatta 7'ye kadar olan yasak kaldırılsa daha güzel olur. <laughs>
Senin sokağa çıkmakla ilgili problem var, onun çözülmesi lazım. Şu an sokaktasın.
Evet, çok mutluyum.
Mutlusun. <laughs> Evdeyken, <laughs> evde niye mutlu değiliz?
<laughs> Hiç mutlu değilim, evde canım sıkılıyor.
Mine, bugünlerde en çok neye ihtiyacımız var?
Bence de aynısı. Yani aynen.
Sokağa çıkmaya. Sokağa çıkarsak bütün problemler bittik mi?
Yani işte hastalık ortadan kalkarsa sokağa çıkabileceğiz zaten.
Heh, tamam. İlk önce hastalığı yenmeye. Az önce söylediğimi tekrar belirtiyorum. Sizler çok iyisiniz ama tişört renkleriniz olmadı.
Biz seviyoruz.
Biz çok seviyoruz.
Biz çok mutluyuz böyle.
Peki o zaman. Tamam peki.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Bay bay.
En çok morale ihtiyacımız var.
Yok mu abi moral?
Abi sıfır.
Niye abi?
Abi ekonominin durumu ortada.
Ekonomik durumdan dolayı.
Ekonomik durumdan dolayı. Parasızlık, işsizlik.
Çalışıyor musun, emekli misin?
Emekliyim.
Yetmiyor mu abi emekli maaşı?
Abi yetiyor dersem yalancı olur. İki tane evlendirecek evladım var. Şu an ikisi de evlenecek vaziyetteler.
Allah bağışlasın abi.
Ve düşünüyorum. Nasıl evlendireceğim?
Her gelen şeylere bakıyoruz, zamlara. Zamlar maalesef yüksek şeylerde. Geçen sene 60 liraya almış olduğumuz ürün bu sene bakıyoruz 100 lira, 110 lira, 120 lira.
Bunlar da insanı zorluyor, moral kalmıyor diyorsun.
Maalesef, maalesef.
Yani şu an şu devirde hani paradır yani.
Para.
Bu devirde hani şu anki durumlarda odur yani.
Yok mu abi parası? Parayla ilgili sıkıntı mı var?
Yani biraz şükür yine durumumuz iyi ama olsa olur yani.
Bugünlerde en çok neye ihtiyacınız var?
Paraya.
Niye?
Yetmiyor çünkü.
Neden yetmiyor? Çalışıyor musunuz?
Yetmiyor. Çalışıyorum.
Çalıştığınız halde yetmiyor.
Evet.
Ne kadar maaş alıyorsunuz söylemeyin ya.
Söylemem zaten.
<laughs> Peki neden yetmiyor?
Hayat şartları çok pahalı.
Çok pahalı.
Evet. Bak.
Aslında hiç gideriniz falan yok değil mi?
Olmaz mı siz ne diyorsunuz? <laughs> Olmaz mı? Gider çok.
Gider çok.
<laughs> Karşılamıyor.
Peki çözüm?
Çözüm bilmiyorum. Çözüm ucuzluk, enflasyon, ekonomi, sıkıntı yani.
Yani çözümü biz değil onlar bulsunlar diyorsun.
Aynen öyle.
Peki. Bugünlerde en çok neye ihtiyacın var?
Neye ihtiyacım var? Sağlığa ihtiyacım var. Eski günlere ihtiyacımız var.
Sağlıkta problem yok değil mi şu an?
Yok.
Yok, sadece Covid'den kaynaklı önlem var.
Aynen. Covid'den kaynak. Evet.
Peki bunu atlattık diyelim, ondan sonrasında neye ihtiyacın olur?
Neye ihtiyacım olur? Huzurlu yaşama, mutluluğa. Paraya maraya hiç ihtiyacım gerek yok.
Allah'ım.
Evet, huzur olsun yeter abi.
Yeter.
Yeter.
Bugünlerde en çok neye ihtiyacın var?
Para edeyim açık açık ya.
Yok mu abi para?
Ya var ama <laughs> şu dönemde olduğu sürece daha çok ihtiyaç oluyor insana.
Yetmiyor mu? Ne olacak mesela? Para olsa ilk önce ne yapacaksın?
Ya para olsa ilk önce ne yapacağım? Daha doğrusu yatırım yapmayı düşünüyorum.
Yatırım için.
Yani şu an tabii bildiğiniz gibi kripto paralar daha çok olduğu için onu gitmeye çalışıyorum.
Yalnız dün akşam da kripto parayla ilgili bir vurgun vardı. Ondan haberin var mı?
Var tabii var. Bayağı bir var.
Biraz sıkıntılı.
Sıkıntılı ama yani zaten işten böyle gidiyor. Ha, altın bir düşüyor bir yükseliyor, o da aynı şekil.
Risk var diyorsun yani.
Risk <laughs> olacak.
Peki.
Olacak.
Fikret, bugünlerde en çok neye ihtiyacın var?
Suya ihtiyacım var.
Suya mı? Su yok mu abi? Her yer su.
Oruçluyuz.
Oruçlu. <laughs> Ona da az kaldı ya.
Bugünlerde en çok suya ihtiyaç var.
<laughs> Neyse seninki kolay çözülecek bir şey yani.
Yani. Ya bugünlerde neye ihtiyaç var? Bugünlerde biraz dikkat etmeye ihtiyaç var. Bu sağlık açısından pandemi malum. Herkesin yaşlısı var, genci var, çoluğu var, çocuğu var. Biraz daha dikkate, biraz daha özene ihtiyaç var. Biraz daha sağduyulu olmaya ihtiyaç var.
Bir de yaza ihtiyacımız vardı. Sen de onu getirmişsin zaten.
İhtiyacı yazıda getirdik zaten.
Getirdi onu.
Evet.
Biz getiremedik. <laughs>
Buket, bugünkü sorumuz çok basit. Bugünlerde en çok neye ihtiyacın var?
Bugünlerde en çok işe ihtiyacım var.
Çalışmıyor musun? Çalışmıyor. Ne kadar süredir?
Yani geçen yıl kısa süreli çalışmıştım ama kendi mesleğimi yapamamıştım.
Ne meslek?
Şehir bölge planlama bitirdim. Şehir plancısıyım.
Çalışman için illaki branşın mı olması gerekiyor? Yani bir ayrım yapıyor musun şu an? Ne iş olursa yaparım diyor musun?
Yani
Çünkü mevcuttaki gençlerin en büyük problemlerinden bir tanesi bu.
evet, yani şu an gerçekten kendi işimle ilgili ne iş olsa yaparım çünkü ben kendi alanımda çalışmak istiyorum. Ya her işi yapabileceğimi düşünmüyorum çünkü kendime ait hissetmiyorum. Zaten geçen yıl farklı bir işte çalışmıştım. Ama yani kendi işimi yapmak istiyorum.
Bir şeye ihtiyacım yok.
Yok, hiçbir şeye ihtiyacın yok. Her şey var.
Aynen.
Ya bunu tek söyleyen insan sensin, bravo ya.
Evet.
Bugünlerde en çok neye ihtiyacın var?
Tatil.
Tatil.
Evet.
Şu an tatil değil mi?
Hayır.
Her yer kapalı, okullar kapalı.
Buradan uzak demek istiyorum. Aynen.
Ama nereye giderseniz aynı tablo olacak. Nasıl olacak?
Haklısınız.
Zeynep, bugünkü sorumuz çok basit. Bugünlerde en çok neye ihtiyacın var?
Bugünlerde en çok okula ihtiyacım var.
Ya okula giderken de ne zaman bitecek diye konuşuyordunuz ya.
Evet, yani okul varken öyle diyorduk ama okul kapanınca okulun yokluğunu çok büyük hissettik. Hiç iyi olmadı bu.
Bu genel olarak mı böyle acaba? Neyi kaybedersek onun değerini mi daha çok anlıyoruz Zeynep?
Evet, kaybedildiği zaman anlaşılıyor.
Anlaşılıyor. Zeynep'in acil okula gitmesi gerekiyor. Lütfen bütün önlemlere, kurallara uyun. Zeynep okula gidecek. Çok kötü durumda.
Evet, çok ihtiyacım var okula.
Vallahi özgürlük herhalde ya. Yani gerçekten çok sıkıldım artık evde kalmaktan. Bir de işte vakalar arttı. Etrafımdaki herkes korona. Bazı böyle çok rahat hareket edemiyoruz. Herhalde yani özgürlük diyebilirim.
Özgürlüğümüze bir kavuşalım. Tek isteğimiz bu. Peki pazar alışverişi yapıldı. Nasıl pazarda durum?
Vallahi annem aldı, ben almadım. <laughs> O yüzden evet, o yüzden bilmiyorum.
Parayı ödeyen o taraf. Buyurun. Size soralım o zaman. Nasıl pazarda durum?
Felaket.
Niye?
Çok. Uçmuş bütün fiyatlar uçuk yani, hepsi uçuk.
Siz doldurmuşsunuz maşallah tepeleme, para çok galiba.
<laughs> İşte ama yani ne kadar olmasa tamam da bir de olmayanları da düşündüğümüzde tamam biz alabiliyoruz, doldurup gidebiliyoruz.
Allah daha çok versin, gözümüz yok.
Evet. Ama yanımızda etrafımızda alamayıp da biz 5 alırken o 1 aldığı zaman tabii insan ister istemez üzülüyor. Yani böyle.
Peki sizin bugünlerde en çok neye ihtiyacınız var?
Özgürlük tabii ki.
Özgürlük.
Ve yani ailemize sıkı sıkı sarılmak herhalde. Hani sevdiğimiz insanlara sarılmamız yani yok, öyle bir şey yok artık.
Onu da yapamıyoruz değil mi?
Düşün annem geçirdi bu hastalığı. Kardeşler aramızda şey olduk, panik olduk. Yani hangimiz duracağız, nasıl bakacağız? Evet. Bir de hastaneye yattı ama küçük bir kız kardeşim geçirdiği için Covid'li, o yine riske atarak kendini baktı. Yani çok farklı bir hastalık ya.
Evet.
Yani hani
En çok da yaşayan biliyor.
yaşadık işte, kendi yakınımız, annem canım yaşadığı için çok kötü bir şey. Ben o ana kadar korkmuyordum açıkçası. Hani diyordum gelse hani bir şey olmaz, ne olur atlatırım falan ama gözünün önünde canından birisinin yaşadığını görünce insan daha panik oluyor.
Ne olur. Ne olur.
Yani görüyorsun.
Tecrübeyle orantılı herkesin bu konuya çok özen göstermesi gerekiyor. Bugünleri atlatabilmemiz için.
Maske ve temizlik kuralları lütfen rica ediyoruz.
Arkadaşlar bugünkü sorumuz şu. Bugünlerde en çok neye ihtiyacınız var?
Paraya.
Paraya. Neden?
Abi yok, ben burada mekan sahibiyim, mekan işletiyorum, Ragnar Cafe.
Evet.
Kapalı mesela, benim başka bir gelirim yok.
Hı hı.
En çok para ihtiyacım var yani.
En çok sizi vurdu tabii. Açılma, kapanma gibi.
E tabi esnafı vurdu, evet.
Mod biraz erken olmamış mı?
Abi mod Osmanlı Parkı'ndaydım, çok sıcaktı orası, girdim.
Bir daha aşağıya gezerim böyle.
Aynen, sen pişmiyor musun böyle?
Şu an iyiyim. Şu an bir sıkıntı yok.
İyi misin? Tamam.
Montu yeni çıkardım. <laughs>
Senin de mod birazdan böyle olur, merak etme.
Bugünlerde en çok neye ihtiyaç var? Yine mi para?
Hayır, huzura.
Huzura. Yok mu huzur?
Huzur yok. Gezemiyoruz, dolaşamıyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz.
Mekanlara gidemiyoruz.
Evet, gidemiyoruz.
Oradan problem yaşıyoruz.
Aynen.
Peki. İnşallah en kısa zamanda hepsine kavuşuruz. Peki. Çok teşekkür ettim. Sağ olun. Görüşmek üzere.